Arkadaşlar bugün bir dakika. Tamam. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir dakika bir yeri açılmış. Bir dakika, yanlış yere girdim. beş ay önceki yaptığım dolabın içine koymuşum. Pandora'yı aldım. Arkadaşlar burada hangi renkte hatırlamıyorum. Şunların rengini hangi renk yapsam diye düşünmüşüm. Yani belli. Bakın. Şöyle. Seç. Bir dakika, bugün konuşamıyorum. Neyse arkadaşlar. Hangisi çıksın? Tabii ki de sarı. Bunu istiyorum. Bunu. Böyle kutu yapmışım. Bla bla bla. İyi bant var, bir dakika. Hemen geliyorum. Bir dakika, şunu koyacağım. Geldim arkadaşlar, maket bıçağımı bulamadım. Neyse. Açabilirsem. Kutuya zarar vermek istemiyorum. Hı. Açılıyor. Arkadaşlar açılıyor bakın. Açıyorum bir dakika. Heh, açtım. Bu ne? Büyük büyüye en son açayım bakın. Şöyle bir şey var. Renk. Bir dakika. <laughs> Bir dakika. N ile K'yi yanlışlıkla birleştirmişiz. Şurada hafif gözüküyor. Reklam vereyim mi? <laughs> Açayım mı? Açayım mı? Açayım mı? Açmıyorum. Açayım mı? Arkadaşlar açayım mı? Tamam, açıyorum. Beyaz. Acaba nasıl bir şey ki? Neyse bakalım. Evet, burkulmuş. Yırtılmıyor. Beyaz. İyi. Sevdiğimin kanadı beyazı. Açıyorum.
Bir dakika. Net niye gözükmüyor? Niye net değil? Net yap. Böyle. My God. Ne yazıyor? Bir dakika. Ha, tamam. Kalp var, böyle var, böyle. Bakın bu tutma şeyi. Boncuklar kaçmasın diye. Oh My God. Neyse bye bye. Bye bye. Bir dakika. Heh. Bye bye.